Hacamat, bugün çoğu insanın nereden yapılır diye konuştuğu ama neden oradan yapıldığı neredeyse hiç bilinmeyen bir uygulama. Oysa Hazreti Peygamber döneminde hacamat rastgele yapılan bir işlem değildi. Belirli bölgeleri vardı, belirli zamanları vardı ve en önemlisi belirli gerekçeleri vardı. Mesela şu bilgiyle başlayalım. Hazreti Peygamber döneminde hacamat vücudun her yerine yapılmıyordu. Rivayetlerde geçen bölgeler oldukça sınırlıdır. Baş, boyun, iki kürek kemiği arası, kalça ve ayak. Dikkat et, kol yok, göbek yok. Rastgele çizilmiş haritalar yok. Bu bile tek başına şunu düşündürüyor. Demek ki hacamat, kan alınsın da nereden olursa olsun anlayışıyla yapılmıyordu. Bir başka çarpıcı detay, Hazreti Peygamber döneminde hacamat çoğu zaman bir şikayet üzerine uygulanıyordu. Baş ağrısı, yarım baş ağrısı dediğimiz bugün migren diye tanımladığımız ağrılar, darbe sonrası oluşan şişlikler, ayak zedelenmeleri, çıban ve apseler. Yani hacamat herkes yapsın mantığıyla değil, ihtiyaç olduğunda devreye giren bir tedavi yöntemiydi. Bu bilgi günümüzdeki birçok yaygın algıyla doğrudan çelişiyor. Bir başka önemli nokta, Hazreti Peygamber döneminde hacamat yaş kupa şeklinde uygulanıyordu. Yani yalnızca vakum değil, vakumdan sonra ciltte yüzeysel kesikler açılıyor ve kan dışarı alınıyordu. Rivayetlerde açık ifadeler var. Hacamat aletinin çizmesi, kanın kaba toplanması, hacamat sonrası çıkan kanın boşaltılması. Bu anlatımlar bize şunu net biçimde söylüyor. O dönemde bilinen hacamat, bugün kuru kupa diye adlandırılan uygulama değil, kan çıkışı olan bir uygulamaydı. Peki bu kan nereden alınıyordu? Mesela baş bölgesi. Rivayetlerde geçen ifadeler dikkat çekicidir. Başın ortası, başın üst hattı, bıngıldak çevresi, enseye yakın arka bölge. Ama hiçbir rivayette başın her yeri gibi bir ifade yoktur. Bu da bize şunu gösterir. Hacamat anatomik olarak seçici bir uygulamaydı. Bir başka çarpıcı örnek. Hazreti Peygamber zehirlenme hadisesinden sonra iki kürek kemiği arası bölgeden hacamat yaptırmıştır. Bu bilgi şunu düşündürür. Demek ki hacamat sadece kas iskelet ağrıları için değil, sistemik etkilenmeler için de kullanılıyordu. Ama yine dikkat et, rastgele değil, belirli bir bölgeden. Zaman meselesi de en az bölgeler kadar önemli. Hazreti Peygamber döneminde hacamat için özellikle kameri ayın belirli günleri öne çıkar. Ayın on yedinci, on dokuzuncu ve yirmi birinci günleri. Sebep ne? O dönemin tıbbi anlayışına göre ayın çekim gücü yalnızca denizleri değil, insan bedenindeki sıvıları da etkiliyordu. Kan, ayın ortalarına doğru daha hareketli kabul ediliyordu. Bu yüzden hacamat, kanın yüzeye daha yatkın olduğu zamanlarda tercih ediliyordu. Ama burada da önemli bir denge var. İhtiyaç varsa gün beklenmiyordu. Yani zaman önemliydi ama zaman putlaştırılmıyordu. Bir de işin uygulayıcı tarafı var. Hacamatı kim yapıyordu? Haccamlar. Rivayetlere baktığımızda hacamat yapan kişilerin çoğunun bu işi meslek edinmiş kimseler olduğunu görüyoruz. Kullandıkları aletler de dikkat çekici. Boynuzdan yapılmış hacamat kapları. Vakum için ağızla çekilen sistemler. Kesme için özel kesici aletler. Bu bize şunu gösteriyor. Hacamat herkesin eline bıçak alıp yaptığı bir uygulama değildi. Bir bilgi, bir tecrübe ve bir sorumluluk gerektiriyordu. İşte Hazreti Peygamber döneminde Hacamat Kültürü adlı bu e-kitap tam olarak bu çerçeveyi ortaya koyuyor. Bu kitap sana şuraya hacamat yap demez ama şunu öğretir: neden oraya yapıldığını, zamanın, bölgenin, şikayetin ve uygulama mantığının nasıl bir bütün oluşturduğunu gösterir. Eğer hacamatı kulaktan dolma bilgilerle değil, sağlam bir tarihsel ve ilmi zeminle anlamak istiyorsan, bu kitap tam olarak bunun için hazırlandı. E-kitabın tamamına Shopier mağazamızdan P D F formatında ulaşabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Bilgiyle yapılan uygulama şifaya yaklaşır. Bilgisizce yapılan uygulama ise sadece tekrar olur. Karar sizin.